Evet, merhabalar herkese. Bir iki haftanın üstüne Tuğrul'u gene Türkiye'de yakalamışken ee, tekrar bir konuşalım istedik. Ee, bunları tekrar yapacağımızı söylemiştik. Ne yapalım diye konuşurken ee, satış konusu hep.
En iyi yaptığımız işi konuşalım dedik.
Ee, <laughs> aslında şöyle, hangi patrona, hangi tepe yöneticisine sorsan e, firmandaki en kritik bölüm satışı ilk üçe muhtemelen yazar. Satışın şöyle bir ayrı bir özelliği de var bence. Eğitim verilmiyor okullarda. Yani atıyorum muhasebe, finans gidip eğitimini alıyorsunuz okulda şeyiniz işte ya da üretim, mühendislik vesaire.
Hı hı.
Bütün bunların üniversite eğitimleri var. Ama satış departmanlarına baktığın zaman işte ne bileyim işletmeci var, işte tarım mühendisi var, çevre mühendisi var, informatikçi var. Değişik değişik insanlar hiç bilmedikleri bir şey ve şirketlerimizin en kritik departmanlarını bu işin eğitimi almamış kişilere teslim ediyoruz bakarsan. Sen de işte on yılı aştık, beraber çalışıyoruz.
Evet.
Hani en beğendiğim model satıcılardan birisidir.
Yok, teşekkür ederim.
Aslında satıcı kelimesi de doğru bir kelime mi orada bilmiyorum. Biraz daha böyle satıcı deyince sanki hani satıcı giremez falan filan böyle bir antipatik bir şeyi oluşabiliyor insanların şeyinde. Ama e, hatta Ağustos'un da ilk on beş günün raporlarına baktım. Gene e, çok başarılısın. Tebrik e, ederim.
Yok, teşekkür ederim.
Nasıl oluyor bu? Anlat bize biraz. Şeytan tüyü var. Doğuştan şanslı bir adam mısın sen?
Öyle bu <laughs> yok, şanstan değil o. E, dediğiniz çok doğru. Eğitim falan alınmıyor. Böyle hemen anlatılacak bir şey de değil. İki dakika videoda insanlara işte size bunun kısa yolu falan diye bir şey yok. Satıcının yanlış imajını düzeltmek lazım aslında insanların kafasında. Yani e, satıcı böyle insanların satın almak istemediği şeyi zorla, kelime oyunu yaparak, tuzaklar kurarak onun parasını alıp bir şey verip sonra kaçan adammış gibi bir algı var. Bir de argodaki karşılığı var. Sözünü tutmayan, yarı yolda bırakana satıcı denir falan. O yüzden sanki satıcı kötü bir şeymiş gibi oluyor. Ben aslında işte hasbelkader on yıldır ülke müdürüyüm Romanya'da. Mesleğin ne diye soranlara satıcıyım diyorum ben. Yani ben tüm dünyanın algısını değiştiremem de etrafındaki insanlara bakın ben böyle güzel bir insanım, sevimli bir insanım ve satıcıyım diyorum. Yani satıcı, satıcılık kavramını pozitif yaymak için uğraşıyorum yani etrafa aslında bir nevi. Ya iyi satıcı nasıl olunur? Yani çok kısa bir karşılığı var bunun. İyi bir insan olan insan iyi satıcı olur. Ee, mesela hani iyi insan özelliklerini, etik özellikleri saysan yirmi otuz tane şey çıkartırsın aslında. Ee, mesela bunlardan bir tanesini söyleyeyim. Ee, ilişki içerisinde bulunduğun insana hayal kırıklığı yaratmamak. İşte çok yüksek beklentiler kurdurup da daha azını vermemek. Ee, İşte güvenini kaybetmemek ya da güvenini kazanmak, ilişkiyi sürdürebilmek için bu eşinle, arkadaşınla, e, çocuğunla, ailenle, herkesle yapman gereken şey aslında müşterinle de yapman gereken şey.
Aslında çok iyi bir insan olunca aslında senden çok iyi eş de oluyor, çok iyi çalışma arkadaşı da oluyor, çok iyi e, futbol takımı arkadaş da oluyor.
Baba da oluyor.
Her şey oluyor.
Tabii.
Yani çok iyi satıcı da oluyor.
O yüzden mesela iyi bir satıcının en önemli özelliğinin doğru sözleri verip verdiği sözleri tutmasıdır. Eğer yanlış söz verip de hayal kırıklığı yarattığın zaman senden bir daha mal almaz. Çok basit. Şimdi oğlunuz da size bir, kızınız da size bir daha güvenmez. Bir, bir şans daha verir, daha çok şans verir müşteriye göre. Müşteri de bir şans daha verir. Ama ömür boyu sonsuz şans diye bir şey yoktur. Sizin bir müşteriyi, işte o sizden öğrendiğim bir kelime lifetime value, hani ömür boyu değerini fa- faydalı hale getirmek için ya da ilişki içerisinde, ilişki içerisinde bulunmak istediğiniz herkes için geçerli bu. Yani çocuğunuz da olabilir, anneniz de olabilir. Hep mutlu yaşamak için, hep mutlu beraberlik sağlamak için hep iyi olmak lazım.
Bu da yani ben mesela gene sende çok gördüğüm bir şey, hep e, mevcut e, çalıştığın firmalara müthiş bir istikrar var. E, işte o, kurulduğu günden beri bizimle çalışmaya başlamış firmaların çok büyük bir kısmı hala bizimle beraber çalışıyor. E, onu da herhalde sağlamanın bir numaralı e, temeli güven.
Tabii tabii. Tabii tabii.
E, nasıl oluşuyor bu güven?
Oho. Satış konuşacağız dedik. Güven konuşacaksak iki bölümlük bir konu.
Farklı şeyler mi?
Yani yine iyi, iyi insandan, dürüst insanlar olmak gerekiyor da orada farklı kavramlar var. Yani e, herkes kendini güvenilir kabul eder. Yani ben hiç ben hırsızım diyen hırsız görmedim. Yani hırsız da kendine dürüstüm dediği için herkes kendine dürüstüm dediğinden kimsenin dürüst dediğine kimse inanmaz. O yüzden de benim buradan çıkardığım sonuç da kendimden bahsetmemek aslında. Yani müşteriye gidip de ben şu kadar da dürüst bir insanım, Ahmet'e sor, Mehmet'e sor falan gibi bir yöntem uygulamıyorum hiç. Çünkü güven transfer edilebilen bir şey de değil. Yani ben size güveniyorum, siz Aytekin'e güveniyorsunuz. E bu demek değil ki ben Aytekin'e güveneceğim. Transfer edilen bir şey değil o anlamda. Bunun yolu doğru sözler verip hep sözünü tutmak, sıfır istisna. Böyle kazanılıyor güven. Yani zamanla kazanılıyor. İki kere sattım kazanmıyorsun. Üç kere sattım kazanmıyorsun. O yüzden sürekli artan bir grafiği var bunun.
Ve e, bu herhalde e, çok küçük küçük şeyleri dahi önemseyerek ve onlarla ilgili her şeyi de tutarak. Yani sadece ana e, değil, en küçük detaylarda bile işte geleceğim dediğin randevuya vaktinde gelmek de olabilir. Ya da e, teklifi göndereceğim demek de olabilir. Ya da sizin için araştıracağım demek de olabilir. Yani yaptığın en ufak detayları bile hiç istisnasız e, o sözleri tutmak önemli.
Evet, ben bunu öyle takıntı haline getirdim ki e, mesela mesai arkadaşlarıma işte bir Bir imzaya ihtiyaçları var diyelim ki ben de ödeme yapıyorum o sırada. Geldi. kırk beş saniye bekler misin diyorum. Ya çünkü ne kadar süreceğini biliyorum. Kendi yaptığım her şeyi kronometre ediyorum çünkü. Yapıyorum ödelerimi falan filan. Tamam imzalayayım diyorum. Aa kırk beş saniye geçti diyor. Şimdi demek zorunda da değil aslında. Bu, bu öyle bir mesaj ki karşı tarafa. Ben sana verdim. Taktik gibi de olmasın ama şimdi taktik diye al-, alınınca da benim moralim bozuluyor. Bu, bu bir hayat tarzı aslında. Ben sözümü tutuyorum hep.
Tabii tabii sen arkadaşına da tutuyorsun, işte eşine de tutuyorsun, çocuğuna da tutuyorsun.
Tabii çünkü burada benim kırk beş saniye dememin sebebi şu aslında. Orada da empati giriyor işin içine. Ne kadar bekleyeceğini bilmeden beklemek çok büyük bir işkencedir. Yani on dakikamı bekleyeceğim, otuz saniye mi bekleyeceğim? Bekle. Ben hazır olana kadar bekle. Süresiz. Ben bunu da yaşatmak istemediğim için karşı tarafa. Yani hem onun mutluluğu hem ne kadar bekleyeceğini bilmek güzel bir şey. O yüzden kırk beş saniye sonra. kırk beş saniye geçtiğinde benim işim bitmemişse ben o kağıdı yine imzalarım. Yani herkese verdiğin sözü tutmak. İkinci ihtimal de söz, yani bilmiyorsan bu süreyi, ben senin o kağıdını ne zaman imzalayacağımı bilmiyorum, ben sana haber vereyim demek. Ama o haberi de vermek bu sefer. Yani doğru iletişimi yine kurmak. Yani illa müşteri olması gerekmiyor. Ya da burada müşteri mesai arkadaşım. Yani kimle doğru ilişkiyi kurup kimle ömür boyu beraber çalışmak, yaşamak, almak, tedarikçi için de geçerli aynı şey. Şu, şu günde ödeyeceğim deyip de ödememek, e, ikinci kez sana mal satarken adam bir sorgular. Ya zaten bu benim kendi tarzımmış gibi, şimdi ben, ben benden bahsetmeyeceğim diye başladık da yine kendimden bahsediyorum. Galva Metal böyle zaten. Yani reklama girdi ama biraz.
<laughs> Olsun canım o kadar. Peki bir, bir kelimeye geri dönmek istiyorum. Taktik dedin. Ben mesela e, filmlerde, Amerikan filmlerinde görürüz. Eğitim alır şeyleri falan. E, sözler ezberletilir. Telefonu açar. İşte bors borsada hisse satar ya da bir ürün satar vesaire. Böyle kalıplaşmış sistematik şeylerden çok iyi satıcı olacağı e, imajı e, böyle yaratılıyor. E,
O imaj zaten satıcı kavramını kötü yapıyor. Bana taktik uyguluyor bu adam diyorlar.
Aslında yani bütün insanlar aslında çok zeki. Çünkü hepimizin sosyal o genetik kodumuzda bize yaklaşan insanın şeylerinden eee, onun ne amaçta olduğunu hissediyoruz. Yani bazen e, işte bize de ürün satılmaya çalışıyor bir sürü bireysel, kurumsal. Hani bazen arkadan cüzdanımı yoklayasım geliyor yani. Çünkü adam benim paramın peşinde. Yani hani şey e, gerçekten bir iyilik, yardım, doğru, samimiyet.
Evet.
Samimiyet olmadığı zaman insanlar bunu çok iyi anlıyor. Çünkü insanlığın tarihine bakarsan aslında o şeyleri sezileyerek, tehlikeyi sezinleyerek insan bugünlere ge- gelebilmiş. E, o, o yüzden herkes o şeyi yapay ve samimiyet arasındaki farkı görüyor.
Doğru.
Peki e, gençlere ışık tutması açısından e, şeyi sorayım sana. Nasıl hep enerjin yüksek? Nasıl hep motive kalıyorsun?
İşte ona içten yapmalı diyoruz. <laughs> Yani Burada işte rahmetli Özkan Hoca'yı analım. O her yeni tanıştığı, yani bizim şirkete eğitime geldiğinde her yeni tanıştığı insana bir hedeflerini sorardı, bir de ütopyasını sorardı. Hani gerçekleşmesi imkansıza yakın ne olmasını istersin? Hani tırnak içinde dünya barışı <laughs> benzeri cevaplar. Bir de hedefin ne? Hani işte ev alacağım, araba alacağım, neyse. Nasıl bir şirket kuracağım, genel müdür olacağım, neyse hedefin. Bir kere hem hedefin olacak hem de hani dünya barışı için ne yapıyorsun? Ya da Afrika'daki susuzluk sorunu için düşünüyor, umursuyor musun bunu? Yani hedefsiz hayat olmaz. Yani sen eğer doğru hedeflerin olursa bu sefer arkasını nasıl dolduracağım diye düşünmeye başlarsın. Daha çok mu kitap okumam lazım? Daha çok mu soru sormam lazım? Başarılı şirketlerimi incelemem lazım. Ya da kendi şirket içinde müdürümü daha mı çok zorlamam lazım? Onun bildiği her şeyi bilmeye çalışman lazım gibi. Yani yükselmek için.
Yani böyle seni sihirli böyle motive eden arkada mentorlar ekibi falan filan yok sürekli böyle.
Yok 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 yok.
<laughs> Ya.
Ya işte arada bir maaş zammı falan olursa. <laughs>
Şey, e, tabii insanların en çok e, gençlerden duyduğum şey işte beni motive etmiyorlar şey gibi şeyler duyuyorum mesela. E, on, o aslında çok e, düşülen, düşülen bir tuzak diyebilirim. Eğer sizin başarınız ve motivasyonunuz zaten başka birisinin size söyleyeceği şeylere bağlıysa, yani aslında e, işin temeli, gücün kaynağı siz değil de dışarıdan geliyorsa zaten sürdürülebilir bir sistem değildir. Yani içten yanmalı motor dedin, o çok güzel bir e, şey.
Tabii tabii.
Kendi kendine motive edip hedeflenip onlara göre hayatını ve eylemlerini kurgulamayı becerebilmek.
Benim mesela kendi hedefim şuydu yıllar önce, daha üniversite yaşlarımda hala madden eve bağlıyken eee, kendi ayaklarım üzerinde kimseye hiçbir şekilde ihtiyaç duymadan yaşayabilecek hale gelmeliyimdi. Yani bu sadece atıyorum o zamanın parasıyla üç bin lira beş bin lira değil. Sos, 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 finansal ama sosyal bağımsızlıkta.
Finansal bağımsızlık.
Yani ben birileriyle bana ileride bana bir faydaları olur, bir menfaatleri olur diye ilişki içerisine girmek zorunda kalmayayım diye düşündüm hep. Yani ben kendim zaten güçlü olayım her anlamda ve sonra kime faydalı olayım? Yani ben zaten bir çok güçlü olayım. Sonra yakın çevremde faydalı bir insan olayım. Mümkünse topluma faydalı olayım ki bu hani şu kamera sayesinde belki şimdi hani yeni yeni <laughs> olacak bir şey. Yoksa yani bir iki elin parmaklarını geçmez herhalde hayatına direkt müdahale ettiğim insan sayısı. Ama e, birikimi paylaşmak gerekiyor. Yani benim ikinci tavsiyem de herkesin kendi ayakları üzerinde durmak için, tam bağımsız olmak için hem maddi hem sosyal anlamda kendilerini zorlamaları lazım. Bu zaten yeterli bir hedef. Yani bu içten yakmalı motor yapar adamı.
Zaten şöyle, e, ben hep şey derim, e, para peşinden koşulacak bir şey değil.
Değil tabii ya.
Paranın peşinde koşan zaten başını belaya sokuyor. Çünkü tek odağınız para olduğu zaman ya gücün kötü yanına geçme şansınız var.
Aynen. Ha, kısa yolları arıyor insanlar.
Ama e, mesela bilgi konusunda konuşurken onu söylüyorum. Herhangi bir şirkete gidin, e, Bordroyu büyükten küçüğe dizin. Sonra da ölçebilseniz onların bilgi düzeylerini sıralayın. Muhtemelen aynı sırayı yapacaksınız. Yani şirkette en çok bilen en çok parayı kazanır. Her yerde en çok içinde entelektüel sermayesi olan firma da diğer firmadan daha çok kazanır. O şimdi para peşinden koşulacak bir şey değil ama bilgi peşinden koşulabilecek bir şey. Her gün bilgi edinmek için bir şey yapabilirsin. Ama e, onu onu yaptığın zaman zaten e, para seni takip ediyor. Para bir yan ürün oluyor. Yani.
O, o başarıyı getiriyor. Yani bir şirketin içinde yükselmeye ya da sahip olduğunuz şirketi daha iyi yönetmeyi, daha başarılı yönetmeyi sağlıyor. O başarı da parayı getiriyor. Yani o klişe böyle de eğer e, bilgiyle donanmadan bir şirketin içinde bir şekilde yükseldiyseniz, o Türkiye'deki torpil hastalığı ya da işte liyakatsizlik hastalığı gibi bir şey. O orada sen kendini başarılı gibi hissedebilirsin. Genel müdür yardımcısı olmuşsundur, bir şey olmuşsundur ama senin altında çalışan beş, on, yirmi, elli tane çocuk büyük ihtimalle dalga geçiyorlardır seninle. Yani dışarıdan bakan bir göz o boşluğu görür yani. O yüzden o bilgiyle donanmak, dolu olmak çok önemli.
Evet, o da zaten tatmin olmamayı e, getirir.
Hı hı.
Bir süre sonra o sistem e, çöker diye düşünüyorum.
Ya bir şey anlatacağım. Çok çok kısa yol olmaması gerekiyor aslında.
Tabii.
Her şeyin bir zamanı var. Yani zamanla olması gereken şeyler var. Mesela e, mercimek çorbası kaynadıktan sonra yirmi dakika kısık ateşte pişmeli. Ben bunu on dakikada pişireyim, zaman kazanayım diye altını yaktığında hem ocak kirlenir hem dibi tutar. Olmaz yani o mercimek çorbası. Onun bir zamanı var ve o yirmi dakikada olur. Yani bir insanın da genel müdür yardımcısı olması işte on tane video seyredip yirmi tane kitap okuyunca bir yılda olamazsın onu. İlla bir zamanla olması gerekiyor. Tecrübeyle biriktirmen gerekiyor. Ama insanların yaptıkları hatalara engel olabilmek ya da bir şeyleri hızlandırmak da şu örnekle mümkün oluyor. Mesela ortancaya doğru gübreyi koyduğunuzda daha erken çiçek açıp daha çok çiçek açabiliyor. Demek ki bir katalizörlük görevi var. Ee, işte o tecrübe birikim bir yandan gelecek ama bir yandan da bilgiyi çabuk almak ya da bunun e, farkına varma konusunda hızlandırılabilir. Katalizör görevi yapılabilir.
Tamam, ortam çiçek yeri e, geri döneceğiz buraya. Bir dursun kenarda şimdilik.
Tamam.
E, süreyi hızlandırmak için yapılabilecek bir iki bir şey var aslında. Yani ne yapılabilir? E, herkes haftada on müşteri ziyaret ediyorsa sen yirmi şey yap. Şeyi de e, kıymetli buluyorum o e, verdiğin çiçek örneğini. Çünkü e, şimdi insanların her biri de bir çiçek aslında. Onu yetiştirmeye, maksimum potansiyeline getirmeye çalışıyoruz biz e, firmalarda. E, şimdi bir çiçek e, mesela açmadığı zaman bu çiçek kötü demiyoruz.
Ama e, bir çiçekten, bir, baş, bir insandan performans, nah, bu tembel diyoruz, bu kötü diyoruz, bu bilmem ne diyoruz. E, ama öbür tarafta e, çiçekte ne yapıyorsun? Yerini değiştiriyorsun. Bakalım çok güneş alırsa ne olacak? Yani insanların e, başarılı olmak için ihtiyacı olduğu şeylerden bir tanesi de doğru bir ortam, doğru bir e, sistem, doğru bir disiplin ve doğru yer.
Tabii her zaman gübreyle olmuyor yani. <laughs> Bazen de güneşe ihtiyacı oluyor. Şimdi insanları çok gübreye batırsak çok faydası olmuyor.
Ve bu çok önemli bir şey. Doğru ortamda, doğru ekibin içinde, doğru e, ruhu, kültürü olan bir firmanın içinde olmak. Mesela benim en, en herkesin anlayabildiği örnek Messi örneği. Adam Barcelona'da ne oynuyor? Aynı adamı alıyorsun, başka bir gölgeye koyuyorsun. Arjantin milli takımında herhangi bir topçu oluyor ve başarısız oluyor. Hiçbir kupası yok. otuz yaşını devirdi. Yani e, burada sorun Messi'de değil.
Evet, güzel örnek bu.
Sistemde. Yani sistem yöneticiliğine yeterince kıymet verilmiyor. O satış sistemi yöneticiliği, o güven ortamı çok önemli. Yani o çiçeğin her gün su alabileceğini bilmesi, her gün ona kıymet verildiğini, her gün onun okşandığını bilmesi. Yani o şirketlerde güven kültürü, yetki e, lendirme, inisiyatif vesaire, kendinin hata yapmasına veril, verilen müsaade. Çünkü hata yapmadan hiçbirimiz o çekici yememiz lazım bir.
İyi Şirketten Mükemmel Şirkete kitabındaki otobüs örneği var ya, hani doğru insanları otobüse koy, otobüsün gittiği yere onlar da gelsin. Aslında bu bir sonraki aşaması gibi oluyor. Doğru koltuğa da oturtmak. O işte o koltuk doğru değilse insan doğru olduktan sonra başka bir koltuğa da alabilirsiniz onu. O işte doğru yönetimle ilgili. Ama siz işte Amazonlarda yetişen bir çiçeği getirip de Ankara'ya götürürseniz mesela orada yanlış otobüs, yanlış yer oluyor.
Ya doğru insan olduğu için otobüse alıp ondan sonra tanıdıktan sonra onu doğru koltuğa oturtmak, işte doğru sistemin ve başarıya giden şeyin Jim Collins'in tavsiye ettiği yöntem o.
Hı hı.
Ama önce doğru insan diyor, ondan sonra ne yapacağız diyor. Önce kim sonra ne diye, hatta öyle bir bölüm var kitapta.
Hı hı.
Tam olarak bundan bahsediyor.
Evet.
Evet, e, düşünüyorum ben hani şey, e, şöyle bir kısa özetle gençlere tavsiyeyle kapatalım. Bir, e, herhalde ilk numaralı maddemiz şey olur. E, annenizin e, sizinle gurur duyacağı bir insan olun. İyi satıcı olmak istiyorsanız anneniz sizi sürekli yukarıdan izliyormuş gibi davranın.
Evet, evet. E, tabii. Onun verdiği bütün etik değerleri sahip olarak müşterinin karşısına çıkın. Öyle de diyebiliriz.
Bu net bir şekilde bir. İki, kendinizi motive etmeyi öğrenin. Kimse sizi ömür boyu hadi koçum hadi koçum işte şöyle yap böyle yap deme. Sen kendi yaptıkların, doğru şeyler yaptığından emin ol. Hiç şüphen olmasın yaptığın değerlerinden ve e, kendi kendine hedefleme ve bunu programlama disiplinini yarat ve kendi kendini motive et. Üç, konuşmadık ama ekleyeyim, bence çok önemli. Alanın, ürünün, şirketin, sektörün konusunda e, öğrenme takıntılı ve bilgi küpü ol. Yani hani benim hayatımda e, kendimle en gurur duyduğum e, Bir iki andan bir tanesi bir, bir müşteri bana bir şey sormuştu.
Tabii.
E, cevapladım gayet güzel. Teknik de zor bir soruydu. Kapattı. Bir beş dakika sonra bir daha aradı. Bir şey daha sordu. Ondan sonra ee, onu da şey yaptı. Sonra anlat dedik ya, ben bunu dedi şu kadardır araştırıyorum. Ona sordum, bilmiyor. Bunu sen nasıl biliyorsun her şeyi? Dedim değil mi? Benim işim bu, biliyorum. Ondan sonra kapattı. Bir işte proje araştırdı. Bir şey daha olmuş. Şey yaptı. Bu nasıldır peki dedi. Onu da söyledim. Almanak mısın be adam dedi. Kapattı telefonu. Şimdi yani bu, bu
Hem bilmenize seviniyor hem kızıyor.
<laughs> tabii yani hani şey ama bu yani bir satıcının gelebileceği en üst düzey. Ondan sonra işte taktik yap, böyle açık sorular, konu sorular, huniler, muniler falan filan. Tabii bilmekte fayda var. Ama bunlar teferruat haline geliyor. Bu kadar bilgi küpü olduğunu ve ona bu bilgiyi çok güzel bir şekilde paylaştığın için. Birçok insan e, oluyor zaten. Ya işte bir şey olacaktı da e, Google'a soracağım ama sen, sen nasıl olsa biliyorsundur, hem de iki laf ederiz diye seni aradım falan gibi şeyler oluyor. Bu, bu gerçekten böyle bir danışılan olmak e, ve bunu gerçekten samimiyetle bütün herkesin bütün o bilgiyi e, hizmetine e, sunmak e, fayda, fayda yaratan bir şey.
Evet. Uzmanı olmak yani.
Bir de e, böyle bir kariyer hedefliyorsanız da e, ekibinizi, müdürünüzü, çalıştığınız şirketin kültürünü doğru seçip, yani doğru yerde, hani e, Marcelino Messi örneği gibi doğru yerde e, olduğunuzdan, doğru projenin içinde olduğunuzdan emin olmak, doğru bir e, girişimcilik ruhu olan, doğru bir kültürde olan bir firmada çalışmak herhalde e, ya da siz girişimcisiniz, o, o tarz bir kültür yaratmak için e, kendi kuracağınız satış ekibinizde e, eylemler yapmak herhalde en iyi verebileceğimiz tavsiye.
Gençlerin yaptığı hatalardan biri bu yani. Hani ilk işim aman işte bir üç bin lira verseler, beş bin lira verseler yeter gibi sadece maaş ve mesai saati hedefli bir başlangıç olmaya çalışması. Aslında sen kendine değer veriyorsan, bir şeyler bileceğim ve çalışacağım, çalışacağım şirkete bir şeyler katacağım diyorsan sen de senin vereceğin şeyleri alabilecek bir şirket arayabilirsin. Yani doğru şirket diye de bir şey var. Yani o da işte ülkedeki işsizlikle de ilgili bir şey olabilir tabii de.
Evet ama hani şey, e, ne istediğini bilmek, işte benim hep söylediğim zihni berrak olmak, zihni, ne istediğinin tam olarak tanımını bilmek e, seni doğru hedeflere gidip doğru e, atışları yapmana sebep oluyor.
E tabii.
Evet, inşallah gençlere birazcık e, yol gösterebilmişizdir.
İnşallah.
E, çok teşekkürler.
Devamını yapalım o zaman. İyi gidiyoruz.
Bakalım gelen feedbacklere göre şekillendirerek devam edeceğiz. Teşekkürler.
Teşekkürler.